Merhabalar, herkese hayırlı günler. Muhteşem bir Muş köftesi. Binlerce köfte var. Yalnız Muş köftesi farklı. Hem yapılışı hem lezzeti. Küçük küçük soğanlarımızı doğradık. Bol tereyağını ekledik. Yağlı kıymamızı böyle bir yarım kilo yakın ekledik. Baharatlarım tuz, karabiber, pul biber, reyhan ve küçük küçük doğranmış maydanozlarımı ekliyorum. Bunların pişmesi için bekletiyorum ki hamur kısmına geçeyim. Bunlar böyle kendi kendine pişsin. Ben hemen yan tarafa geçiyorum ve hamurumu yapmalıyım. 1 kilo yağsız kıyma, 2,5 kase köftelik bulgurumu ekliyorum. Bir tane yumurtamı kırıyorum, tuzumu ekleyip yoğuruyorum. Yalnız bunun çok güzel kıvam alması için robota vurmam gerekiyor. Robota da biraz ılık su ekleyerek çekiyorum. Gördüğünüz gibi küçük küçük hamurları ayırıyorum. Köftelik bulgurumu açıyorum, gördüğünüz gibi küçük küçük olması gerekiyor. Harcımı bırakıyorum. Tencere çok az bir su koymam lazım ki bunun özelliği buharında pişsin. Bu şekilde afiyet olsun.